Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte alkenler ile ilgili yine birkaç soru çözeceğiz. Hemen isterseniz şu kısımdan başlayalım. Burada arkadaşlar bazı bileşikler yazdım ben ve bunların altına isimlerini yazdım. Hangileri doğru, hangileri yanlış bunları kontrol edeceğiz. Şimdi bakın şöyle bileşik var. CH3, CH, CH3, CH3 bağlanmış, metil bağlanmış 3 tarafına. Şimdi buna şöyle bir şey yazmışız. İzobütan. Bu doğru mudur bakalım. Şimdi izo diğer derslerden de biliyorsunuzdur. Eş demekti hatırlarsanız. Eş. Şimdi eğer ki bu şekilde mesela zincir şeyini alırsak, nasıl diyeyim, bir zincir alırsak hatırlarsanız nasıl yapıyorduk? En uzun karbon zincirini seçiyorduk. Mesela bunu seçelim. Şöyle aldık. Numaralarımızı 1, 2 ve 3 olarak veririz değil mi? Evet. Sonra biz bunu almayalım da şöyle bir zincir alalım. Şu şekilde bir zincir aldık. Bunun numaralandırmasını yine aynı 1, 2, 3 şeklinde yaparız. Bunu başka kalemle yazayım hemen. Bunu ise diyelim hadi bunları da almayalım. Şöyle bir mavi renkli zincir alalım. Bunun isimlendirmesi nasıl olacak? Bu sefer buraya 1 gelecek. 1, 2 ve 3 aynı şekilde olacak. Şimdi burada baktığınızda, buraya baktığınızda hep 2 numaraya gelmiş değil mi? Bakın 1, 2, 3 dediğimizde 2 numaraya farklı bir metil grubu bağlı. Bu zincire bakalım. 1, 2, 3 dediğimizde 2 numaraya farklı bir metil grubu bağlı. Buraya bakalım. 1, 2, 3 yine 2 numaraya farklı bir metil grubu bağlı. İşte biz böyle durumlarda eş, yani sürekli eş bileşiğe bağlandığı, buradaki CH'a bağlandığı için biz buna izobütan diyoruz. Bütan nereden geliyor? 1, 2, 3, 4 karbon var. Hatırlarsanız nasıl oluyordu? 1 karbonlu metan, 2 karbonlu etan, 3 karbonlu propan, 4 karbonlu bütan oluyordu. Bütan da işte buradan geliyor. Yani eş metil grup bağlı bütan diye de açabiliriz bunu. Yani bu bileşiğimizin isimlendirmesi doğru yapılmıştır. Şimdi şu aşağıya bakalım. Burada da aynı şey söz konusu. Zincirle seçtiğimizde sürekli, yani nasıl anlatayım? Mesela böyle bir zincir seçelim. Bunun isimlendirmesini 1, 2, 3 olarak yapacağız. Her durumda bunu böyle yapacağız. İşte buradan gelse de 2'ye gelecek. Böyle gelse de 2'ye gelecek. Böyle gelse de 2'ye gelecek. Her türlü 2'ye yine farklı bir gruplar bağlanmış olacak. Fakat bu kez 2 grup bağlı. Biz böyle 4 tarafı Mesela burada CH3, CH3, CH3 bağlanmış ya. Böyle bağlı durumları da neo ismini veriyoruz. Bunun da olayı budur. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. Heksan da nereden geliyor? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon var bu sefer de. Nasıl gidiyordu hatırlarsanız? 5 karbonlu alkanlara biz pentan, 6 karbonluya heksan, 7 karbonluya heptan diye devam ediyordu. Yani neoheksan isimlendirmemiz de doğrudur. Hemen aşağı bakalım. Şimdi bu sefer burada bir ikili bağ görüyoruz. O yüzden propen olacak sonu. Şimdi en uzun karbon zincirini bizim burada seçmemiz gerekiyor. Hemen seçelim. Hemen en, ya daha doğrusu iki çift bağ içeren, yani bir çift bağ içeren en uzun karbon zincirini bizim seçmemiz gerekiyor. Hemen şöyle seçelim. Şu şekilde de seçebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki en uzun karbon zincirini belirleyelim. Şimdi 1, 2, 3 dedik buna. Sonrasında bakın 2 numaraya bir metil grubu bağlanmış. Biz buna 2 metil diyorduk hatırlarsanız önceki derslerden. Tamam, 2 metil yazdık. Eğer bu bileşiğimiz bir alkan olsaydı doğrudan 2 metil propan diyecektik. Değil mi? Hatırlarsanız. Fakat burada işin içine bir çiftli bağ girmiş. Bu yüzden bakın buraya 1 propen yazıyoruz. Çiftli bağın yerini belirtiyoruz. Şimdi şöyle olsaydı. Hemen bir örnek yazayım. CH2, CH3, pardon, tam tersi olacaktı. Burası CH3 olacak. Burası CH2 olacak. Bu sefer burası da CH2 olacak. Yine aynı yere metil bağlanmış olsun. Şimdi yine seçtik. Bu yine aynı şey çıkacak. Fakat siz sadece hani anlattığım şeye odaklanın. Bu sefer numaralandırmayı böyle yapalım. 1, 2, 3. Yine 2'ye metil bağlı olacak. Aynı olacak. Fakat bu sefer ikili bağın yeri bakın. Burası değil. Burası. Biz bu yüzden eğer böyle bir bileşiğimiz, bu tarz bir bileşiğimiz olsaydı 2 metil 2 propen diye isimlendirmemizi yapacaktık. Fakat çiftli bağın yeri birinci karbona bağlı, pardon birinci bileşiğe bağlı olduğu için 1 propen dedik. 2'ye bağlı olsaydı 2 propen diyecektik. 3'e bağlı mesela burada bir şey daha olsaydı, böyle olsaydı 3 propen diyecektik. Bu şekilde devam edecek. Tabi o zaman propen olmazdı, başka bir şey olurdu adı. Böyle devam edecekti. Olay budur. Yani 2 metil 1 propen isimlendirmesi de bizim için şöyle doğru oluyor arkadaşlar. Bu da kesinlikle doğrudur. Şimdi bir propen nereden geliyor? 1, 2, 3 karbonlu olduğu için zinciri isimlendiriyoruz sadece. Şuradaki gibi yapmıyoruz. Burada bakın neden heksan ve bütan demiştik? Toplam karbonları saymıştık. Çünkü neo ve izo kullanmıştık. Eğer biz buraya neo değil de 2 metil Deseydik, yani isimlendirmeyi IUPAC'a göre yapsaydık, kısaltma kullanmasaydık neo ve izo şeklinde 2 metil bunun yine 3 karbonlu olduğu için propan diyecektik. Anladınız mı? Yani böyle yapsaydık yine zincir karbon sayısını alacaktık. Burada biz sadece neo ve izo olarak kısaltma yaptığımız için bütün karbonları saydık. Tamam mı? Şimdi buraya gelelim. Burada bir siklo bileşiğimiz var. Halkalı bir bileşiğimiz var. Şimdi burada yine en uzun biz şeyimizi seçeceğiz. İşte o nasıl diyeyim halkamızı seçeceğiz, zincir grubumuzu. Burada zaten en uzun grubumuz mecburen halkalı bileşiklerde halkayı seçmek durumundayız. Şurayı seçmek durumundayız. Şimdi burada da şöyle bir kural var. Numaralandırma her zaman çift bağın olduğu yerden yapılır. Her daim çift bağın bulunduğu yerden yapacaksınız. Yani gidip klora bir numara veremiyoruz kesinlikle. Bakın burada çift bağ başlamış. Buraya biz 1 diye numara vereceğiz. 2, 3, 4 diye gideceğiz. Buraya da numara verebilirdik. İşte çift bağ burada olsaydı mesela o zaman da yine 4 numaraya gelecekti. İşte çift bağ burada olsaydı 1, 2, 3 diye gidecektik. Çift bağ burada olduğu için buradan başladık. 1 numarayı buraya verdik. Tamam. Yani burada ne demek istiyoruz? 4 numaraya, 4 numaralı karbona, şu karbona bir klor bağlanmış. Buradaki hidrojenden biri sökülmüş ve bir klor bağlanmış. 4 klor sikloheksan. Şimdi bu şu çiftli bağ olmasaydı bu bir sikloheksandı. Altıgen olduğu için, 6 karbon içerdiği için ve halkalı yapıda olduğu için sikloheksan. Fakat burada bakın bir çiftli bağ var. Bu yüzden bizim buna sikloheksan değil, sikloheksen dememiz gerekiyordu. Bu bileşiğin isimlendirmesi yanlıştır. Bakın sınavlarınızda da sınavlarda böyle olacak. Yani en ufak bir an, en, in, işte en ufak bir yazılış farkı, harf farkı işte bu gibi sonuçlar doğurabiliyor arkadaşlar. Yanlış diye sayılabiliyor. O yüzden isimlendirmeleri, bileşiklerini, yazılan isimlerini çok iyi bir şekilde okumanız gerekiyor. Şimdi dilerseniz hemen şurada yazılı olan soruya geçelim. Bakın 3 tane ben buraya bileşik yazmışım. X, Y ve Z olmak üzere. Ne görüyoruz? Buradan ne anlayabiliriz? Hepsi alken bir kere. Şöyle yazayım. Alken. Neden? Şurada bir ikili bağ var. Şurada bir ikili bağ var. Şurada bir ikili bağ var. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Alken sınıfı bileşiklerdir. Biz zaten demiştik. Bu kesinlikle direkt doğrudur. Bunu doğruluğunu direkt işaretleyebiliriz.
Üçü de katılma tepkimesi verir. Ben size ders konu anlatım videolarında ne demiştim? Sadece alkanlar katılma tepkimesi veremiyordu. Neden? Bir alkan düşünelim. Şimdi bu karbon kaç hidrojene ihtiyaç duyuyor? 4 değil mi? Tamam. 4 tane hidrojeni verdik ona. Tamam, bu karbon bitti, doydu. 4 hidrojen istiyordu. 4 tanesini aldı, bitti. Şimdi bir alkene bakalım. Şöyle bir alken. Şimdi şu karbona bakalım. Bu karbon kaç tane hidrojen istiyor? 4 değil mi? Peki kaç tane alabilmiş? 2 tane bakın. Karbon 4 hidrojen istiyor. Buradaki karbon 4 hidrojen almış. Bu rahat. Buradaki 2 tane almış. Kalan 2'yi de ne yapsın mecbur? Arkadaşıyla buradaki karbonla yapmış. Bu karbon da aynı şekilde 2 tane almış. Kalan 2'yi de bununla tamamlamış. Diğer karbonla. Bunlar doymamış hidrojen. Yani 4 hidrojen istiyorlar. 2 tane alabilmişler. Doymamışlar. Bu yüzden bunlar başka bileşiklerle tepkime oluşturabiliyorlar. Katılma tepkimesi oluşturabiliyorlar. Katılma tepkimesi verebiliyorlar. Alkanlar doymuş oldukları için öyle bir şeye ihtiyaç duymuyorlar. Katılma tepkimesi vermiyorlar. Bu yüzden bu bilgi doğrudur. Hepsi alken olduğu için katılma tepkimesi verirler. Alkin olsalar da katılma tepkimesi vereceklerdi. Ama alkan deseydi burada, bunlar alkan olsaydı katılma tepkimesi vermeyeceklerdi kesinlikle. Bu bilgi de doğru. Şimdi ne demiş? Y ve Z izomerdir. Bakalım hemen. Şimdi Y isterseniz bunları açalım biraz. Şunu hemen açayım Y'yi. Şöyle bir bileşik değil mi? Ne yapıyorduk? Her köşeye bir nokta koyuyorduk. Onları karbon olarak yazıyorduk. Yazdım. Hemen çizgileri attım. Bakın buraya iki bağ koydum çünkü burada çift çizgi var. Ve burada tek bağıyla, bakın bir tane bağıyla bir karbon daha bağlı. O karbon 3 hidrojene sahip CH3 bileşiği. Bakın metil grubu. Şimdi bu karbona 2 hidrojen kaldı. Bu karbon 3 bağ yapmış. Sadece bir hidrojen alabilir. Bu karbon 4 bağ yapmış. Bu karbon hidrojen alamaz. 4 bağında başka karbonlarla yapmış. Şimdi bunun bir şeyini yazalım. Formülünü yazalım. 1, 2, 3, 4. 4 karbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de hidrojeni var. Pardon, ne 7'si? Ben buradakini saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmak üzere. C4H6 gibi bir kapalı formülü var. Z'ye bakalım. 1, 2, zaten bunu açmamıza falan gerek yok. Direkt açık formülü verilmiş. 1, 2, 3, 4. Evet, C4.
3, 5, 6, 8. Ha, olmadı. Şimdi düz bir hatırlarsanız düz bir alken. Alkenlerin formülü neydi? CN H2N'di değil mi? Peki sikloalkanların formülü neydi? O da CnH2n'di. Pardon, H2N. Biz ne demiştik? Sikloalkanlar ve alkenler izomerdirler. Kapalı formülleri aynıdır. Şimdi şöyle bir durum ortaya çıkıyor. O zaman buradaki bu sikloalkenin formülüne bakın ne gelmiş? CnH2n eksi 2. Alkinlerin formülü de arkadaşlar bir diğer derste göreceğiz. Alkinlerin formülü de CnH2n eksi 2'dir. O zaman tamamen şöyle diyeceğiz yani toplam olarak. Sikloalkanlar alkenlerle izomerdir. Sikloalkenler alkinlerle izomerdir diyeceğiz. Yani bir sikloalken ve normal bir alken, düz zincirli bir alken kesinlikle izomer olamaz. Bu bilgi yanlıştır. Buradaki B seçeneğini işaretliyoruz. Şimdi son sorumuza bakalım. 3 tane burada isim yazılmış. Hangileri CnH2n formülüne sahiptir? CnH2n yani düz zincirli bir alken istiyor bizden. Siklohekzan demişiz. Siklohekzan neydi? Önce 6 karbon yazmamız gerekiyor. Hekzan dediği için 6 karbon istiyor. Burada heksan ifadesi var. Demek ki hepsi tek bağ yapmış. Şöyle bir şey yazacağız. Karbonlara kalan istedikleri şeyi verelim. Hidrojen sayılarını verelim, hemen ekleyelim şöyle. Tamam. Bunu da yaptık. Sayalım hadi. C6 H, bakın 3, 6, 9, 12'den H12 geldi. Aa evet, bizim istediğimiz burada. CnH2n formülüne sahip. Bir numarayı yazdık. Hatırlarsanız bakın daha az önce söyledim. Neydi? Siklohekzanlar, halkalı yapıdaki hekzanlar alkenlerle izomerdirler. Halkalı yapıda bulunan alkanlar CnH2n formülüne sahip olacaklardır. Şimdi 2 büten. Büten nedir? 4 karbondur değil mi arkadaşlar? 4 karbon içeren alkendir. 4 karbonu yazdık. Şu şekilde yazdık. Hemen bağlarını yaptık. Ama bakın burada büten dediği için bize bir çift bağ lazım. İşte şu soruda aynı şurada olduğu gibi Şeyin numarasını vermemiz gerekiyor. Numaralandırmayı yapalım. 1, 2, 3, 4 diye karbonlara numara verelim. 2 büten dediği için 2 numaralı karbona çift bağ vereceğiz. Şu şekilde yapacağız. Sakın 2 numaralı karbona şöyle çift bağ verip 1 ve 2 arasına bağlamayın. 1 büten deseydik 1 ve 2 arasına çift bağ verirdik. 2 büten dediğimiz için 2 ve 3 arasına. 3 büten deseydik 3 ve 4 arasına verecektik. Tamam. Şimdi hemen kalan hidrojenleri ekliyorum. H, H, H. Buraya bir tane gelecek. Buraya da bir tane gelecek. Bağlarını tamamlamışlar. Buraya da 3 tane gelecek. Önce bir 4 karbonu yazalım. C4. 1, 2, 3. Şu gözüküyor değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, yine tuttu bakın. Yine hidrojen sayısı karbon sayısının 2 katı. Zaten bu düz zincirli bir alken olduğu için bu formüle sahip olacak. Şimdi 1, 2'yi de yazdık. Hemen siklobütene bakalım. Siklobüten ne demektir? 4 karbonu olan ama bu sefer siklo yani halkalı durumda olacak. Hemen 4 karbon dediği için bir kare çiziyorum. Bunların her köşesi bir karbonu temsil ediyor. Şimdi bu siklobüten şu şekilde yazılır. Buraya bir çift bağ, buraya bir çift bağ. Anladık mı? Yatay da döndürebiliriz. Bize bir numara vermediği için bunu yatay da döndürebilirdik. Yani böyle ve böyle de yazabilirdik. Şimdilik herhangi bir şey yazamıyoruz. Çünkü bize numara vermemiş. Çiftli bağın nerede bulunacağını söylememiş. Sadece demiş ki siklobüten. Biz nasıl yapacağız? Nasıl hatırlarsanız ne demiştim? Sikloalkanlar alkenlerle izomerdirler. Sikloalkenler alkinlerle izomerdirler. Şimdi o zaman kapalı formülleri farklı. Düz zincirli bir alkenin halkalı yapıdaki bir alkenle aynı formüle sahip olma olasılığı var mı? Yok değil mi? Sikloalkenlerde nasıldı? CnH2n eksi 2 gibi bir formülümüz vardı. Gördüğünüz gibi aynı olamıyor hiçbir şekilde. O zaman ne diyeceğiz? Ha, siklobüten CnH2n formülüne sahip olamıyor. Bunu karaladık. Demek ki neymiş? Sadece 1 ve 2 numaralı şeyler, bileşikler CnH2n formülüne sahipmiş diyeceğiz. Sorular bu şekildeydi. Dediğim gibi sınavlarda da bu şekilde sorular çıkıyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey şu soruda olduğu gibi bileşik isimlerini iyi okumak ve Şu 2 işte 1, 2, 3 gibi kavramlara iyi dikkat etmek. Bileşik mesela şuradaki gibi. Burada 2 yazıyor. Buraya verdik. 1 yazsaydı buraya verecektik. Yani bunları çok dikkatli yapmalısınız. Yani bunu sadece şuradaki ikili bağ buraya vermek bile sizin çok şey kaybetmenize, büyük hatalar yapmanıza neden olabilir arkadaşlar. Bu yüzden bunlara dikkat edeceksiniz. Soruları bu konu için iyi okuyacaksınız. Yani sadece bu konu için değil, genel olarak kimyada soruların çok dikkatli okunması gerekiyor. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Sıradaki diğer derslerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.